Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zorlu parkur oynuyoruz. Bugün zorlu parkur oyununda en çünkü en tepeye çıkıp pro olacağız. Ee, isterseniz hemen videoya geçelim. Şu an e, buradaki la, küpleri de e, bunlara bunlardan çıkacağız. Anam merkez gitti ya. Ana. Ya böyle bir şey görmedim ya. Ama böyle bir şeyler yapmasınlar işte adamlar. Yoksa adamın sinir tepesine çıkıyor. Adam oynamıyor, bırakıyor yani. Bense e, benim içime gına girmeden bırakmam. Gına girmiyor aslında benim. Ya al işte. Abi adamın şöyle şöyle işler yapmayın da adamın içi bezmesin ya da e, sinirleri tepesine çıkmasın. Kızıyor adam sonra. Bu oyunun yapımcısı saçma sapan bir şey yapmış diye. Baksana ne oluyor adamlara. Kızlara diyorum. Oyunda kızlar da var. Ya al işte bu nedir? Bu nedir? Ya durup dururken yanılıyor ya. Ya şöyle şeyler yapmasınlar. İstemiyorum. Böyle şeyler yapmaması. Böyle şeyler yapmayın. Oyunun yapımcısı sana söylüyorum. Ya öf ya, daha başlangıçta mı ya? Allah Allah, tövbe ya. Ya kendime yazıklar ediyorum ya. Allah Allah. Ya tövbe be. Allah Allah. Ne oluyor? Bu nedir ya? Bu ne? Üf ya üf. Abi biz bunda tepeye çıkamayacağız. Ya çık be. Sana ne olursa yanacağız. Tamam, yanmıyorum. Ya. Ya öf ya. Senin tepeme çıktı ha. Böyle bir şey görmedim ben ya. Zorlu parkur dediğim böyle olur işte. En tepe. En tepe. En tepe diyorsam en tepedir. beş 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 oldu değil mi? Ya abi. Öf ya, çıldıracağım ya. Böyle bir şey görmedim. Hoş. Hayır ya, kız tırmandı önce. O kızı geçeceğim. O zaten ölür şimdi. Ölmediler. Ölmediler. Anam şurada çok zor. Ay ne yaptım demin. Perfecto derken. Abi tamam şimdi yapayım. Şimdi tamam. Deminkiler şakaydı şimdi. Benim proluğumu gösteriyorum şimdi arkadaşlar size. Gösteriyorum. Hop. Hop. Deminki şakaydı. Bu proluk şimdi.
Hoppa. Hop. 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 Pro dediğim bu olur işte kardeşim. Ee, bura. Bura. Dipteyim. Bura. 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 Ee, şura. Bura. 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 Oo, ne yapıyorum ya? Adam benden önde yalnız. Of, ne yapıyor adam? Anam çıktım kırmızı yere. Ne yapacağız? Zıpla. Ay anam. Bunda tepeye çıkacağım galiba. Bu oyunda. Hop. Ya. Ya onca yemek boşuna gitti be. Ya of ya. Ne oluyor? Bezdim ya. Gına girdi. Ya baksana tipsiz karakteri. Kızla birlikte tıpsız. Ya önüme çıkmayın. Önüme çıkmayın ya. Beziyorum, bezdim. Abi sıfır puan nedir? Benim otuz yedi var. Uy. Tamam, bunlar şakaydı şimdi gel. Vallahi billahi pro'lara geçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi şimdi pro olacağız. Dıt dıt dıt. Hop. Hop. Hayır, bu da şakaydı şimdi vallahi geliyor. Vallahi billahi geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Prolukta bakalım kupaları göreceğiz. Kupa e, kupam mı var bilmiyorum. Hop hop. <gasps> Ne yaptım? Az daha da ölüyordum ha. Abi siz atlayın. Kafam karışıyor zaten size. Hop. Bir tanesi arkadan paldır küldür geliyor. Baksana ne yapıyor kız? Ne yapıyorsun bak, ölecek şimdi ama. Anam kıza bak ya. Kıza bak. Anam bunların hiçbir yerine değmemem lazım. Hop. Tamam sen geç. Noob adam var arkada. Anam! Ne oluyor ya? Ya şurada gül. Güleceğim ha. Hop. Hop. Ya. Of ya. Ne oluyor? Öf, öf. Baksana oyundaki herkes ölüyor. Demek kız nerede? Ha orada. Yanmış zaten. Ya üf. Üf ya üf. Yüzümü tırmalayacağım ha.
Ne oluyor ya? Hop. Hop hop. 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 Anam çıkacağım galiba en tepeye ya. Heyecanlandım ya. Arkadan paldır küldür geliyor yalnız. Yani ya. Ya ama ya öf ya öf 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 öf. Bu böyle bir şey görmedim hayatımda. Öf öf. Ya beynimde düşünmeye çalışıyorum ya, Allah Allah. Bir en tepeye çıkması zaten. Zaten az kaldı saniye. Şuradan şuraya atlanmıyor, atlanmıyor, atlanmıyor. Ya şu süreye artık ya basmak istiyorum. De hadi değişsin ya bir an önce ya. Baksana ya, bu nedir ya? Bu ne? Hadi hadi. Değiş değiş. Ya ne yazmış oraya? Hiçbir şey yazmamış. Anam, bu adamın nasıl beyaz karakteri var? Böyle beyaz karakter yapma diye bir şey var mı acaba? Yaparım, öyle de oynarım. Adamın harbiden beyaz karakteri var ya. Adam beyaz karakteri. Anam dört, üç. Ana. Demin bozukluk mu oldu ya? Ya adama bak ya. Beyaz beyaz karakter de oynuyor. Beyaz karakter. Ya. Tamam bitti. Zaten bitecek şimdi. Tamam. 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 Ya. İkimiz de öldük kızla ya. Ha? Sonunda iki katı. Ha yüz saniye. Oh. Oh ya bit artık. Bit bit. Bit ya bit. Ha, sonunda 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 iki kat ya. Oh bitecek şimdi. Hop. Hop. Öf öf öf. Tamam tamam bitti zaten, sorun yok.
Tamam, bitti. Sonunda. Bu nasıl bir harita? Ana, burada neymiş bura? Ezilecek miyiz? Hop. Bura nasıl bir şey ya? Ha, yandan mı? Anam geçtim. Anam yandan yandan. Çok zor. Ya. Ya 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 ya. Çok zor harita. O kadar zor ki anlatamam. Abi de arkadaşlar çok zor. Test edin bir. Hop. Ya hop. Ya ya bir tanesini atlayamadım. <laughs> Ağlayacağım ya. Adam düşecekti az daha. Küçük bir karakter yapmış. Hop. Ya uh, uh. Bakalım ikincisini de geçtim mi? Oo, proyum artık. Anam şunlar benden hiç sorulmuyor ya. <gasps> Olsaydı geçiyordum ha. Ya checkpoint diye bir şey olsaydı. Ha, bana bir şey yollayın lütfen. O çizgi ne, artı ne? Checkpoint ne? Anlamıyorum. Öf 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 öf. Hmm, hmm. Hop hop. Hop, boşluktan doğru diğer tarafa zıplıyoruz. Hadi. Hadi geç. Hop. O orası çok zor. Oğlum. Uy, ben de atladım. Ne yapacağız? Ha. Hop. Çekil. Ha. Şimdi bunların üstüne bineceğiz. Bunların üstüne binmemiz lazım. Hop. Hop. İleri gidiyorum. Hop. Hayır. Ya. Ya ne güzel. Ya. Ama süper çıktım. Hop. Hop. Allah ama daha oraya kadar geliyorum. Oradan düşünüyorum. Düşünmez ki. Daha ilk yerde. Ya bıdı bıdı mı ediyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Anlamıyorum ki. Ha, bir şey yazmış ama. Ne yazmış ya? Ya kendi aralarında bıdı bıdı ediyorlardır ya da ya da bana.
Ya öf ya, yakında oynamayacağım he. Ya demin o kadar süper çıktım ki. Anlatamam ya, şu ter rengine kadar çıktım ya. Beyaz, yeşil, sonra ter rengi. Uf, az daha da düşüyordum orada ha. Hop. Hüp, hüp, hüp. Hop. Şimdi. Hop. Anam, anam taktik buldum ya. Nasıl bir taktikti o? Önümde. Allah. Yalnız o da önümdeydi. Hop. Allah, ne yaptım demin? Ten rengine kadar çıktım. Hayır. Allah. Oh, şansıma bak. Duvarın ona oradan da hop, yanmak istemiyorum. Hop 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 hop. Deminki taktiğimi yapsak mıydım acaba? <gasps> Ya. Ya şuraya biraz ortaya geçseydim orada duracaktım da. Ama onca emekle çıkmıştım ya. Öf ya. Üzüldüm ama bak. Ama demin o kadar süper çıktım ki. Az daha da e, sanki kupaya çıkıyordum. Zaten kupaya çıkmayı deniyor. Diğer taraftan dolanmayın, şöyle dolanmaları yapmasınlar ya. Demin ki mavi yer de zor, burada zor. O kadar zordu ki mavi yer. Allah. Ama bu kadar da çıkılıp oradan da emekle gidilmez ki ya. Ya şuraya iki katı mı? Birisi en tepeye mi çıktı? Ha, en tepede adam zıplıyor. O yüzden. Ama güzel harita. Ben bayıldım. Güzeldi ama bitecek şimdi saniye. Müthişti bence. sekiz katı var, dört katı var, on altı katı var bunun. Şu an iki katı ama. Bir kişi daha mı çıkacak? Bir kişi daha çıkarsa dört katı olur. Orada kalmış bekliyor. Hop hop. Hop.
Çıkacağım buraya. Allah dur. Tamam, buradan düşmemiz önemli değil. En tepeden e, anam şöyle dönemeçli yerleri yapmayın ya. Ben şuralarda kazıklanıyorum. Üstüme kazıklar geliyor. Oo geçtim. Gerisi kolaydır. Oo bunlar ne böyle? Ay şunlar benim hiç uzmanlığım değil ya. Aa, o kadar kocaman mı olur? Oo atladım. Buradan nasıl? Adam tırmandı. Ha. Üstten taktik yapmıştım. Onu yapsam yok. Yapmayacağım ama. Yoksa yanarım. Ay, nasıl atlayayım? Adam hileci mi ne? Ne yapıyor adam orada? Püf. Zaten iki katı ya. Bir kişi daha çıkmış. Ha dört katı. Al işte benim şansıma bak. Hop. Anam. Ay anam. Hayır hayır. Ya öf. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.